Merhaba sevgili çocuklar. Masalımıza başlamadan önce yataklarınıza uzanın, gözlerinizi kapatın. Ay ışığıyla uçan sandal. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak, yemyeşil ormanların ardında gökyüzünü yansıtan dingin bir göl varmış. Bu gölün kıyısında minik bir köyde annesiyle birlikte yaşayan Elif adında tatlı mı tatlı bir kız çocuğu yaşarmış. Elif'in en sevdiği şey, akşam olunca annesiyle birlikte göl kenarındaki eski tahta sandala binmekmiş. Sandal sallandıkça Elif'in gözleri ağırlaşır, yıldızlara bakar, annesi ona masallar anlatırmış. Bir gece gökyüzünde kocaman bir dolunay parlamış. Sandal suya açıldığında ay ışığı tam da sandalın içine düşmüş. Elif gözlerini ovuşturmuş. Çünkü sandal yavaşça havalanmaya başlamış. Meğer bu eski sandal, yalnızca masallara inanan çocuklar için gökyüzünde gezebilen sihirli bir sandal imiş. Sandal sessizce gökyüzüne doğru süzülmüş. Elif masal masal diyarların üzerinden geçmiş, renkli bulutların üstünden uçarak uyuyan kuşların kanat sesini duymuş. Ay ışığının parıltısıyla masal yıldızlarını saymış. Ay dede yavaşça eğilip gülümsemiş. "Şimdi gözlerini yavaşça kapa, küçük Elif. Bu gece masallar bitti. Uyku vakti geldi." Elif başını annesinin dizine koymuş, sandal da yavaşça gölün üzerine inmiş. Uyandığında her şey yerli yerindeymiş. Ama annesinin saçında bir ay tozu parıltısı varmış. O günden sonra her gece Elif, "Belki bu gece yine uçarız," diye tatlı bir gülümsemeyle uykuya dalarmış. Gökten üç yıldız düşmüş. Biri Elif'in yastığına, biri sandala, biri de bu masalı dinleyen tatlı çocuğun kalbine. İyi uykular küçük yıldız.